Arkadaşlar merhabalar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Skywars videosu çekiyorum. Ve yarın laptop elimde olmayacak çünkü ben laptopu bakıma götüreceğim arkadaşlar. Şeyden dolayı, virüs bulaştı herhalde, bilmiyorum. Hepsi şeyden dolayı ya. Assassin's Creed oynadım arkadaşlar. Baktım mavi ekran verdi. Şeyden dolayı ben, o da adını siz söyleyin. Ben şimdi normalde USB portları kullanıyorum fazlasından. Laptopta da 3 tane giriş olduğu için bana da 4 tane gerekiyor. O zaman ben fazla USB port kullanınca şey işte bazen algısızlık yapıyor. Baktım gitti, mavi ekran verdi. Korktum yemin ediyorum. Sonra işte mavi ekran verdi arkadaşlar. Gittim onu hallettim, onu düzelttim, bunu yap, şunu yap. Vallahi yoruldum ya. İşte konuştum işte. En azından yakınmış. Yakın olması iyi, işime geliyor yani. Şuradan birisine gidelim diyeceğim de. Aynen şuna gidelim. Güzel, bu eleman fazla kasmamış. Bu elemanı aldık. Şuradan kartoplarını da alalım da. Bunu al, bunu al. Şunları gönder aga. Tamam. Güzel. O da arkadaşlar buradan böyle parkur yapıyorlar var, şaşıyorum kalıyorum ya. Ben yapamıyorum. Birisini kestik. Bence böyle bir şey diyeyim, bende gelişme var ha. Valla. Çok fazla olmasa da bence idare eder. Bunu atalım. Sen daha kılıç geldi aga. Bunu da atalım. Abi Ender Pearl istiyorum da. Adam full set, hani gidemiyorum da. Bu da var. Abi sen şaka mısın? Hep kıl... Abi alttan bir şey gene çıktı. Lan! Lan lan! Zınk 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 zınk. Hadi eyvallah hadi. Hayır! Şerefsiz. Neyse arkadaşlar. Ben de mi ne demiştim ya, ben bilgisayar. <laughs> Şimdi arkadaşlar bilgisayara virüs bulaştı. Ha, dedim ya mavi ekran var diye. Hepsi Assassin's Creed suçundan yüzünden değil arkadaşlar. Ben bu bilgisayarı ilk aldığımda neydi? Bir kere USB'leri gitti, komple gitti. Ben bir daha aradım ama gitmedim. Keşke gitseydim bakıma, gönderseydim bunu.
Ama iyi gelişmişim abi. Başta bak mesela bunları da yapamadım. Sonra arkadaşlar işte gitmeden bence pişman oldum. Şimdi yarın götüreceğim arkadaşlar. Şimdi yarın da bir tane video hazırlıyorum. Ne zaman geri geleceğimi bilmiyorum. 2 gün ya da 3 gün falan sürer. Sonrasında da ben şey yaparım yani. Tekrardan video çekmeye devam ederim yani size. Öyle. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz ya. O kadar. Aa, geliyor. Ne geldi aga? Bunlar, bunlar, bunlar. Tamam, okey. Şunu da yollasana ha. Şöyle bir şey yapalım. O da arkadaşlar biz bunu nasıl kolay kolay sıralıyoruz ya. Bana şunu söyleseniz çok güzel olacak ya. Keşke bilsem. Hop buradan da gidelim aga. Oy. Arkadaşlar burada kimse yorum yapmıyor. Keşke birisi yorum yapsa. Diyeceğim. Öyle. Ya yeter yeter. Abi ben de insanım ya valla. Selamünaleyküm bacım. Nasıl gidiyor ya? Ha? Hain piçe bak ya. Oo ben burada kaldım. Ben de diyorum niye ben bunu kullanıyorum ya? Görmemişim. Çok güzel şeylerim yok. Şöyle yavaştan. Ne yapıyorsun bacım? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seni keseceğim oğlum. Seni ikiye böleceğim ha. Şşş. Hadi eyvallah hadi. Sen <laughs> Ya gene bu map geldi. Aa burada bana çok kötü şanslar geliyor ya. Çok sinir bozucu. Sinir bozucu. Neyse arkadaşlar. Aa, ne desem ki ya. O değil, dün gece tamam mı? Gece kaçta yattım bilmiyorum. Ya sen şaka mısın? Şaka gibi ya. Oha. Şunu at. Bunu da at. Şu elmasları kır, altınları kır aga. O değil, herkes birbirini nasıl kesmeyi beceriyor. Daha yeni başladık. Aa bunu çıkart, bunu giy. Yani bence idare eder ya. Bir tane de şey çıksa iyiydi ama. Şunu da yolla aga. Yani adını siz söyleyin.
Şunu yolla. Üstümdekileri değil. O değil, millet öyle gidip gidip duruyor ya. Lan demedim lan ben sana seni keseceğim diye. Ana! Yok bu da gitmiyor. Yetmiyor yetmiyor, mesafe yetmiyor. Yetse keseceğim. O değil, millet bunu acaba nasıl öğrendi ya? Çok zor aga. Gel lan gel. Ama bizim elemanı kesiyorlar. Lan gene mi bomba? Ya şaka mısın sen? <laughs> Ya kendimi öldürttüm. Ya çok zor ya. Vallahi bu oyun çok zor arkadaşlar. Çok nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum ya. Diyor ki hadi gel bir vs daha. Bunu alan herkes alır. Aldı tamam mı? Sonra dedi ağlamaya başladı falan filan. Dedi ki işte ona şey. Abi normalde ben kazandım ama işte hoş yerin ya. Büyük olmak bunu gerektirir arkadaşlar yani. Erkeklik bunu gerektirir. Ya sen şaka mısın? Ya 5 dakikada bir aynı şey gelemez aga. Aşağı aynı şey gelemez. Güzel. Sende ne var Emoğlu? Güzel. Şöyle bakalım ve şunları şöyle yapalım. Bunu gönderelim. Bunu böyle değiştirelim. Başka bir şeyim yok mu? Harbi misin? Güzel pantolon da var. İyi idare eder. Direkt ortaya gidelim arkadaşlar ya. Ortada kasarız. Hı. Bak bir tane eleman da orada. Abi elmas göremiyorum. Görsem alacağım. Oh my god. Bu acaba ne işe yarıyor? <laughs> Şimdi sıçtım ağzına. Gel hadi ya, gel hadi birisi gelsin. Aha düştü adam intihar etti. Oğlum ben de ya. Hayır.
Yanlış tuş. Bu full elmas aga. Bu ne? Bu da full elmas. Buna da dalmayalım. Ha! Ananı. Ah, korktum lan. At beni, at beni. Anneni. Ay ay. Hadi eyvallah hadi. Aha, görüşürüz. Ah! Çok zor. Oyun çok zor. Oğlum ben bu adamı tanıyorum ha. Vallahi bak şu herif hep bana gelip gelip duruyor ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Tanıdık geldi mi lan? Ha? E. İşte birader seni nereden tanıyorum ben? Ha? Seni nereden ben tanıyorum? Vs atalım mı? Vs atalım mı? Lan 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 lan. Bir şey git oğlum. Zınk zınk zınk. O trickshot Voltim diriliş kurdu. Zınk. Tamam. Direkt madene ineceğim aga ya. Bu nedir ya? Bu nedir aga ya? Abi çok zor oyun ya. Bence Çin aşırı derece zor şu mini gamesler ya. Bir katil kim bence sar? Bana katil kim sarıyor ama. Kim de mini games sarıyordur aga. Bomba değil mi? Alıştım aga artık alıştım. Hepsi bomba gelecek utanmasa. Bakalım neyimiz varmış. Ayakkabımız var, okey. Ah bir de şunu versene bana, tamam. Şöyle bir şey yapsak. Aynen öyle. Çok tatlı oldu bence. Ve ortaya gidelim aga. Azıcık heyecan. Atlar mıyım? Allah'ım atladım. Aa bende zaten varmış. Onu da gönder aga. Gel gel. Gel lan gel. Git bakayım hadi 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 hadi. Hadi eyvallah hadi. Hadi hadi eyvallah hadi. Lan ölmedi o. O ölmedi, o ölmedi. Aga o ölmedi ha. Eminim aga o ölmedi. Abi şaka mısın? Uuu çok güçlü bu. Bu çok güçlü, bu çok güçlü belli. Ama makro gücü. Hadi bay bay. Sen şaka mısın? Aa!
Bence ben birinci olabilirim. Bunu yapabilirim. Ben hızım. Kaçao. Abi yine mi bomba? Ne geldi ben de görmedim ha. Gel gel. Hadi. Hadi. Bu merkez çok güzel oynuyor. Hadi ikili combo hadi. Hadi eyvallah hadi. Ama ben vuramıyorum. Kolsuzum ben. Yes bitch. Yes bitch. Pantolon verdi mi lan bu? Yok vermemiş. Ama enişli kask. Nice, iyi. Canım pek yok ama. Yes sonunda. Golden Apple gördüm. Gel gel. Sen değil. Sen gelme, sen çok güçlüsün. Bence idare ederiz ya. Ne geldi? Aga hiçbir şeyim yok. Gel gel. Hayır hayır. Hayır hayır. Sen çok güçlüsün. Sen çok güçlüsün. Hayır. <laughs> Ya, fuck. Shit. Görüşürüz balım. Hayır. Oğlum kaç kişisiniz lan? Ya kardeşim arkalarsın ha? Ha? Gel gel. Gel gel. Hadi. Hadi hadi gel gel. VS mi istiyorsun bitch? Aynen kanka. Ne bu kanka? Gelecek misin? Hadi. Hadi. Hodri meydan hadi. Allah ben çıkmam ki ben buradan. Pusarım. Hı, geldi. Enayi! Tuzağa düşürdüm. Elmas kılıçla keseceğim şimdi seni ya. Ne oldu? Ne yapacaksın? Ha, ne yapacaksın? Ya kardeş. Oğlum bu adamlar çok güçlü ya. Ben ne yapacağım burada? Geldi değil mi? Siktir. Az önce yapmıştım. Hayır yapmıştım. Fuck. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşçakalın, görüşmek üzere.